Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yonca. Yine bir dikiş videosunda karşınızdayım. Bu videomuzda yaptığımız zürafamızı birleştireceğiz. Hep birlikte sevimli zürafamızı oluşturacağız. Önce hatırlatmalarımı yapayım. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik bizim için çok önemli. Videolarımızı beğenirseniz de seviniriz. İnanın abone olmadan izleyen sayımız abone olandan daha yüksek. Ama biliyorsunuz ki emeğimizin karşılığını almamız için abone sayımız önemli, izlenme süresi kadar. O yüzden bizlerden desteğinizi esirgemeyin lütfen. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir biliyorsunuz ki. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Ve zillerimizi açık tutalım. Çünkü yüklediğimiz videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre şimdi artık dikişimize başlayabiliriz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şimdi önce zürafamızın kafasını da başlayalım. İlk yapacağımız işlem gözlerini çektirmek olacak. Ben çektiriyorum çünkü tatlı duruyor. Bu şekilde olduğunda ifadesi daha güzelleşiyor. Çektirmek istemezseniz de siz bilirsiniz tabii ki. Şimdi aynı ten renginden iğnemizi alıyoruz. Alttan boyundan girdik. Hemen gözün kenarından şu şekilde çıkıyoruz. Altta ipimizi bırakıyoruz ki sonra çekmemiz için, germemiz için bize lazım olacak. Gözün diğer ön kısmından aynı hizadan giriş yaptım. Karşıki gözden çıkıyorum. Şu şekilde. Bunun da alttan girmesini sağlıyoruz. Şimdi onu çekince girecek zaten. Bunun da yine diğer gözün kenarından aynı hizadan batarak boyundan çıkıyorum. Bu kadar kolay, çabuk olacak bir işlem aslında. İfadesini çok güzelleştiriyor oyuncakların. O yüzden ben çoğunlukla tercih ediyorum. Hatta tarifte olmasa bile ben kendim ekliyorum. Şimdi şu şekilde bastırarak ipimizi çektiğimizde şu gözleri de hafif kaldırarak altına girmesini sağlayalım. Şöyle bastırarak çekelim. Mümkün olduğu kadar çok bastırıp çekin çünkü sonrasında zaten kendini salacak. Hani böyle çok oldu diye düşünmenize gerek yok. Zaten salacak kendini. O yüzden çekebildiğiniz kadar çekin. Sonra da sıkıca bağlıyoruz. Şimdi ben tekrardan kaydırdım. Bakın hemen kayıyor. Şöyle iyice sıktım. Hemencecik şu şekilde kamerayı da salladım. Bunu buraya bağlıyoruz bu şekilde.
Bakın ne kadar sıkı bir şekilde çekmiştim. Daha bağlarken bile ister istemez gevşedi. Ama zaten olması gereken form bu. O yüzden çok sıkı sıkı çekin ve ondan sonra bağlamaya başlayın ki sonuçta ulaşmanız gereken forma gelebilsin. Şimdi hemen şöyle boynuzlarımızı alalım. Boynuzlarımızın yeri şu şekilde arkadaşlar. Sihirli halkamızın hemen yanında şu şekilde ki sırada hemen hemen şöyle sihirli halkamızın yanlarına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, görebildiniz. Şu şekilde hafif çapraz böyle dikeceğiz bunları. Çok açılmayacak tabi. Şu kadar şöyle yanlarına da kulaklarımız gelecek. Şimdi bunları işaretleyelim. Evet arkadaşlar, kulaklarımızı yerlerine işaretledim. Gördüğünüz gibi sihirli halkanın hemen bir sıra gerisine şeklinde şöyle yüzle orantısını düzgünce ayarlayarak işaretledim. Şimdi hemen dikmeye başlıyoruz. Standart dikişimiz bir tane gövdeden, bir tane kulaktan şeklinde ya da işte boynuzdan. Bu boynuzlarımızdı. Bu şekilde bir tane gövde yani kafa, bir tane de boynuzdan. Sıkı sıkıya şöyle ikili de alabilirsiniz hatta, hem boynuzdan batıp hem gövdeden çıkarak da eğer zor olmuyorsa böyle de yapabilirsiniz. İğnelemeyi muhakkak unutmayın ki kaymasın. Bu tür küçük parçalar çok kayıyor çünkü kulaklar olsun, boynuzlar olsun. O yüzden iğneleme en rahatı. Bu şekilde iki boynuzumuzu da dikelim. Ondan sonra kulaklarımızı gösterelim. Evet arkadaşlar, boynuzlarımızı diktik. Şimdi kulaklarımızı yerleştirmeye geldi sıra. Bir tanesini yerleştirdim ben bu şekilde. Hemen boynuzumuzun alt kısmına zaten yerleştiriyoruz. Yüzümüzün hizasına da bakıyoruz. Şu şekilde gözlerimizi hiza alarak bakıyoruz. Eğer herhangi bir sorun yoksa, yamukluk yoksa doğru yerdeyiz demektir. Kulağımızı şöyle ikiye katlarcasına dikeceğiz. O yüzden şu şekilde işaretliyorum ben de. Şu şekilde takıyorum işaret iğnelerimi. Dikerken de zaten ikiye katlayacak şekilde dikeceğim. Şuradan hemen bir tane iğnemi taktım. Şu şekilde. Bir tane de şu içeriden takayım. Kayma olmasın. Dışarı gidiyor çünkü. Evet. Şöyle duracak şekilde bir tane de buradan taktım. Şunu biraz daha uça alayım. Kapalı dursun.
Evet, kulaklarımızı boynumuzun hemen, <laughs> boynumuzun dedim. Hemen şu şekilde altlarına. Bakın gayet düz bir hizada duruyor. Şöyle hatta yüz hizası aldığımızda da yüzümüzde de herhangi bir yamukluk yok. Gayet orantılı duruyor. Bu şekilde işaretliyoruz. Ondan sonra da dikimine başlıyoruz. Kulağımızı katlı şekilde dikeceğiz demiştim. O yüzden şu üstteki iğneden hep tutuyorum ki katı açılmasın. Şu şekilde dikebileyim. Yoksa dalarım ve o şekilde dikmem. O yüzden önce hemen şu ucu tutturacağım ama orantıyı bozmadan tabii. Hemen şuradan giriyorum. Şöyle şu şekilde, hatta şu taraftan göstereyim size. Şöyle hemen ucunu katlı bir şekilde tutturdum ki duruşum bozulmasın. İğnem biraz takıldı katlayınca. Evet. Şöyle çektik mi? Evet. Şu şekilde hemen ucunu katlayıp ondan sonraki dikişine devam ederseniz böylelikle hizanız da bozulmaz. Yeriniz de kaybolmaz. Rahat bir şekilde dikişinizi sağlarsınız. Evet, kulaklarımızı da bu şekilde dikelim. Şu arka kısımlarını da oturtalım arkaya. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde arkadan batarak buraları da dikelim. Ki arkadan da kalkmasın havaya. Her yerden sağlam olsun. Evet. Kulaklarımızın dikişini de tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, kulaklarımızı da diktik. Kulaklarımız ve boynuzlarımız tamam. Yavaş yavaş şirinleşmeye başladı. Şimdi burnumuzu işlemek için iğnemize bir parça kahverengi ip takalım. Hemen burun deliklerimizi oluşturalım. Boyundan girdim. Şöyle hemen nereden çıkalım? Şuradan ya da bir alttan. Çok yukarıda oldu. Pembenin 3. sırasından diyeyim size. Şöyle 1, 2, 3. Pembenin 3. sırasından çıktım. Hemen hemen gözün iki sıra yanına denk geliyor. Yani böyle tamamen aslında göz hizasıyla yaptığım bir şey. Şöyle şu şekilde iki yana, bir de buradan bu tarafa böyle gözlere doğru bakacak şekilde çizgi yapacağım burun için. Hemen şu kremin ilk sırasından batıyorum. Bu tarafta da yine aynı hizadan çıkıyorum. Şöyle yaparsak, bakayım, şöyle ipi tutayım. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle, gayet oranı uygun arasındaki mesafe. Ne oldu yani? 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmekten çıkmış oldum. Tamamen göz hizasıyla Evet, buradan da yine hemen çapraz bir şekilde, yani yaklaşık 2 sıra yan tarafından şöyle çapraz bir şekilde yine kremden batarak boyundan çıkıyorum arkadaşlar. Böylelikle burun deliklerimiz de hazır. Evet, ipimizi buradan salıyoruz. Sonra onu bağlayacağız, keseceğiz. Şimdi kırmızı ip dudağımız için, yani ağzımız için kırmızı ip geçiriyorum ipi hemen. Bir küçük ağız yapacağız. Hemen şöyle düğümümüzü de atalım. Yine boyundan giriyorum. Şöyle bakayım, şuradan şöyle yaparsak güzel olur gibi. Şu ortadan gireyim, evet. Şuradan nasıl diyeceğim size onu da göstereceğim hemen. 1, 2, 3, 4, 5. Pembenin 5. sırasından battım. Yani burnun 2 sıra altında. Yani o sayılara, sıralara aslında çok takılmayın. Ağzı nereye koymak istiyorsanız veya ne şekilde koymak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, evet, bakın burnuna çok yakın oldu. Olmadı mesela. Aşağı ineceğiz şimdi. Hemen aynı delikten batıyorum. 2 sıra daha aşağı ineyim. Buradan bir tutalım bakalım. Şöyle, evet. Burası daha uygun. Yani burnun 1, 2, 3, 4, 4 sıra aşağısına batmış olduk. Böylelikle ne yapıyoruz? Şunu şu şekilde bakın. İpi böyle şekillendiriyorum. Ağzın şeklinin nasıl olmak istediğini bakarak ipi şu şekilde şekillendiriyorum. Nereye batmam gerektiğini zaten gösteriyor bana. Hemen şöyle şuradan gireceğim. Yani 1, 2, 3 sıra yukarıya oluyor. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ilmek de yana girmiş oluyorum böylelikle. Şu ipi arkaya alayım. Şu ortadan çıkacağım ama. Şu şekilde bakın hemen. Niye? Çünkü ipi ortadan almak için şu şekilde. Şöyle çıktım ki hani dudaklarda da yaptığımız gibi ya da kaşlarda da yaptığımız gibi aynı şekilde şu çıktığım yere batacağım. İpi şuraya sabitlemek için, hani kıvrık yapmak adına ifadeyi. Çıktığım yere de batıyorum. Boyundan çıkıyorum. Şu şekilde önce bir çektirdim. İpin yerleşmesini sağladım. Sonra da ipi hafiften gevşeterek ağzın büzgüsünü alıyorum. Böylelikle de şirin bir gülüşümüz oluyor. Yan gülüş. Evet, ağzımızı da bitirdik. Şimdi bedenimize geçelim. Bedenin kollarını dikelim. Şu ipleri de ben bir keseyim, temizleyeyim.
Evet arkadaşlar, bedenimize kollarımızı işaretledim. Nereye işaretledim? Hemen boynun başladığı hizaya ve yanlardan bacak hizasına şeklinde şöyle baktığınızda her taraftan eşit görünecek şekilde şöyle de yaptığınızda eğer eşit görünüyorsa zaten kollar yerindedir. Bedenimiz de çok küçük olduğu için çok da bir zor olmayacak onları yerleştirmek. Hemen böyle yan hizalara tutturdum kolları. Şimdi hemen dikmeye başlayalım. Yine bir tane gövdeden, bir tane de koldan batarak hem kol hem gövde şeklinde batarak dikiyorum. Tek tek de yapabilirsiniz bunu. Affedersiniz, yine kameraya çarptım. Bu kollar böyle kapalı olduğunda daha önceki oyuncaklarımda da bahsetmiştim. İzleyenler bilir. Çok daha rahat ve düzgün dikişler oluyor. O yüzden ben genellikle kolları böyle kapalı tercih ediyorum. Şu iğneyle işim bitti. Her bir ilmek deliğine batıp hemen hem rahatlıkla dikebiliyoruz hem de dümdüz duruyor. Evet, bu şekilde kollarımızın da dikişini yapalım. Ondan sonra bedendeki beneklerle alakalı işlemeyi göstereceğim hemen. Bir iki tane. Sonra da artık kafamızı birleştireceğiz. Kollarımızı dikip buluşalım. Evet arkadaşlar, kollarımızın dikimini de tamamladık. Şimdi vücudumuza benekler yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Şuradan ipime düğüm attım. O yüzden yukarıdan boyundan giriyorum ki düğümüm içeride kalsın. Şöyle hafifçe çaprazlar oluşturacak şekilde küçük küçük şöyle şöyle çapraz şekilde. Mesela buraya yaptım. Sonra çıkıyorum bu taraftan. İşte şuraya bir tane küçük yapıyorum. Şöyle bakın, ilmeklere çapraz gelecek şekilde. Bunu isterseniz biraz daha doldurarak da yapabilirsiniz. Mesela şöyle diyelim ki ipim dolanmasaydı <laughs> gösteriyordum. Şöyle mesela şuradan da şöyle geçersiniz ortasından. Sonra diyelim ki şu karşıdan çıktık. Nereye koymak istiyorsanız. Yani tamamen size kalmış. Tabi isterseniz işlemeyebilirsiniz böyle. Hani zürafanın şeyleri, benekleri olsun dercesine bir şey yapıyoruz burada, işte süsleme. Silikonum da çıktı. Şöyle şuraya da bir iki tane batıyorum. Tatlı duruyor, güzel ifade oluyor.
Hemen ortadan battım. Sonra mesela arkaya gidebiliriz. Arkaya da yapabiliriz. Elime batırmasaydım iyiydi. Şuradan arkaya geçtim mesela hemen. Şunu çok gerdim, düzelteyim. Şöyle şöyle ufak ufak benekler tarzında işlemeler yapacağız. Arkasına da yaparız. Bu kadar. Bunu da göstermek istedim yine de. Yapmak isterseniz yaparsınız. İstemiyorsanız da yapmazsınız. Şimdi şöyle bir tek başımızı monte etmek kaldı. Şöyle boynumuz için demir hazırladım ben. Yani tel hazırladım. Bendeki biraz inceydi. O yüzden böyle 3 kat yaptım bunu. Hani biraz kalın olsun diye. Kalın olursa mesela teliniz 2 kat yapmanız yeterli olacaktır. Veya boru da koyabilirsiniz. Bu elektrik boruları var ya, koyuyoruz. Onlardan da koyabilirsiniz. Bunu şimdi ben hemen kağıt bantla saracağım. Ondan sonra da boynumuza yerleştireceğiz. Evet, telimi kağıt bantla kapladım. Şu şekilde. Gövdemde de şöyle parmağımla oyarak silikonları şekillendirdim. Telim rahat girsin diye. Şu şekilde gövdeye de koydum. Böyle de kafanın içine koydum. Boynumuzu da bu şekilde yerleştirmiş olduk. Böylelikle hani diktikten sonra sallanmasını azaltmış oluyor arkadaşlar. Şu şekilde iyice yerleştirelim. İpimizi iğnemize geçirip dikmeye başlayabiliriz. Evet, ipimizi iğnemize geçirdik ve standart bir şekilde bir tane boynumuzdan, bir tane de kafamızdan alarak bu şekilde dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum aslında. Öyle bir tane kafadan bir tane boyundan değil de onu da size göstereyim. Kolayına gelen olursa benim gibi yapabilir. Öyle daha güzel durduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen şu kafadan ilk ilmekten bir tane bakın şöyle alarak hemen boyundaki ilmeğe de batarak çıkıyorum. Ben bu şekilde dikerim kafalarımı genelde. Bunu da her seferinde göstermeye çalışırım. Böylesi hem daha rahatıma geliyor hem de bakın düzeni çok daha güzel oluyor. Yani birlikte örülmüşçesine güzel duruyor. Tabi bazen girmek zor oluyor böyle ilmeği almak. Bu kadar da zorlu olacak. Bu şekilde dikişimizi tamamlıyoruz.
Bakın, birlikte yürütülmüş gibi. Şöyle alıyorum. Hemen boyundaki ilmeğe batıyorum. Ve bir sonraki ilmekten çıkıyorum. Sırayla bu şekilde devam ediyorum. Evet, kapımızı da dikelim buluşalım. Evet arkadaşlar, kafamızı da diktik. Böylelikle zürafamızı tamamlamış olduk. Ben böyle gözlükle taktım. Eğer isterseniz takarsınız elinizde varsa, yoksa hiç sorun değil. Öyle de şirin, böyle de şirin. Şu an hatta dikmedim, şöyle iğneledim. Gözlük takmak isteyenler de şuradan hemen gözlüğün uçlarında zaten şu şekilde yuvarlaklar var. Oradan hemen iki dikişle tutturabilirler bu şekilde. Evet, şirin zürafamız bitmiş bulunmakta. Bizlerle bu yolculuğa katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bizleri tercih edip izlediğiniz için çok sağ olun. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Eğer yapmamızı istediğiniz herhangi bir oyuncak olursa, bir karakter olursa lütfen bize yorumlarda belirtin. Sizler için programımıza alalım. Sizlere ne kadar çok yardımcı olursak, ne kadar destek olursak bizler için o kadar güzel mutluluklar. <clears throat> Affedersiniz. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Şimdilik Zuzu'yla hoşça kalın.